Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin yüz elli ikinci dersiyle birlikteyiz. P H P'de ajax konusu biraz daha kafanızda otursun diye bir örnek daha vereceğim. Örneğin şehir seçtik, ili seçtik. İli seçtikten sonra ilçe altında hemen gözüksün istiyorsunuz. Bunu sayfa yenilenmeden yapılsın istiyorsunuz ki sayfanın yenilenmesini hiç istemeyiz. Çünkü form dolduruyor kullanıcı. Burada Antalya'yı seçtikten sonra sayfa yenilenirse tüm formdaki veriler gitti. Bunu istemeyiz. Kullanıcı hız ister. Kullanıcı bundan rahatsız olur. Kullanıcı sayfanın burada dönmesini istemez. Biz de istemeyiz. Siz de istemezsiniz. Kimse bu durumu böyle olmasını istemiyor. Bu yüzden Ajax'ı kullanıyoruz ve Ajax bize bunu sağlıyor. O halde biz iller tablomuzun yanına bir de ilçeler tablosu ekleyeceğiz. Bakın bizim iller tablomuz C Ties'ti. İçerisinde bir C T I D yani il I D'si ve ilin adı vardı. Şimdi biz ilçeleri oluşturacağız. İlçeleri oluşturmak için bakın sıfırdan P H P'ye geldim. Burada bir S Q L sorgusu oluşturacağız ve ilçeleri oluşturacağız. İlçeleri biz mi oluşturacağız? Tek tek dokuz ilçeyi giremeyiz. O halde internetten arama yapacağız. Diyeceğiz ki S Q L. Bunu yazarsak karşımıza, evet bakın burada şuradaki siteden bunu alalım. Tekrardan oluşturmak zorunda kalmayalım. Bakın ilçeler tablosu burada. Bununla uğraşamayız. Git diyorum. Güzel oluştu. Tekrar S Q L'e geliyorum. Şurada ilçeler adındaki tablom oluştu. Ve biz buna insert ile şunlar iller, şunlar ilçeler. Biz, bize ilçeler lazım. dokuz yüz on iki ilçemiz varmış. Bunların hepsini buraya yapıştırıyorum. Ve git diyorum. Eklendi diyor. Tamam, ilçelere geliyorum, bakıyorum. Güzel, ilçeler eklenmiş ama bu benim istediğim yapı değil. Benim kendi yapım var. İşlemler diyorum. Mesela tabloyu town diye isimlendireceğim. Kasaba diye isimlendireceğim. Hemen yapıya geliyorum ve diyorum ki burası ilçe no olmasın. Ne olsun? Town I D olsun ve auto increment olsun. Şurası isim diyor. Şunu da değiştirelim. Town name olsun. Ne olur ne olmaz şurasını seksen yapalım. Bir de il numarası var. Hemen bakalım. Şunu da C T I D yazacağım. Tabii bunlar için integer fazla. Bunlar için small int bile fazla olur ama small int yeterli olur yani en fazla kaç il olur ki bir yerde.
Güzel, bakın hemen göz at diyorum. Evet, town I D, town name ve city I D. Niçin buraya city I D dedim? Çünkü benim şehirler yani iller tablomunun I D'si city I D'ydi. İkisinin aynı olmasını istedim. Peki gördüğünüz gibi town adlı S Q L tablomuz oluştu ve tüm ilçelerimiz burada. Güzel. O halde ben burada farklı bir dosya açayım. Hemen şöyle yapayım. Bakın city şehir nokta P H P yani city nokta P H P adında bir dosya oluşturdum ve buradaki admini alıp oraya bir kopyalayalım. Şuradaki admini artık kapatıyorum. Gerek yok. Şuradaki tabloya gerek yok. Bu yüzden bu tabloyu sileceğim. Bakalım nasıl oldu. City nokta P H P. Güzel, bakın şöyle. Hemen bunu küçültüyoruz. Yani buradaki file'a gerek yok mesela. Herhangi bir dosya yükletmeyeceğiz. Şuna gerek yok. Güzel. Şimdi tekrardan kontrol edelim. Evet. Hatta istiyorsanız biraz büyütebiliriz. yüzde yüzde yüz yirmi beş yaklaştırdım. Şimdi bakın. Ben buraya şehir seçtiğim anda ilçenin gelmesini istiyorum. Şimdi hemen şunu bir kopyalayalım. İlçeleri de görmek istiyoruz. Şuradaki P H P'leri siliyorum. İlçe seç diyeceğim. Şuraya member town diyelim. Hem I D'sini hem name'ini değiştiriyorum. Şurayı kenara çekelim. Tamam, şehriniz, ilçeniz diyelim. Evet, bakın ilçe seç. Herhangi bir ilçe yok bakın. Tıklıyorum, herhangi bir ilçe yok. Ama şehir var. Şimdi ben şehre tıkladığım anda ilçenin gelmesini istiyorum. Sayfa yenilenmeden hızlı bir şekilde bu işlemi gerçekleştireceğiz. O halde bizim Ajax'e ihtiyacımız var. Hemen geliyorum. Footer'da JavaScript kodlarım vardı. Hemen geleceğim ve en altta şöyle yapacağım. Hatta şu jQuery'yi başlattığımız yerde yapmamız gerekiyor. Daha mantıklı olacaktır. Şimdi jQuery'yi de kullanarak biz bu işi nasıl yapabiliriz? Size göstereyim. Bakın diyorum ki Member City I D'li select box'ta change, bir değişiklik yakalandığında bunu çalıştır. Yani nedir? Bakın şurada Member City adındaki şehirler select'ine ben bir değişiklik yaptığım anda, yani oraya girdim, bakın girdim, bir değişiklik yaptım. Bakın Adıyaman'ı seçtim. Bu değişiklik. Bu değişikliği diyorum JavaScript benim için yakala. Tamam. Change olarak bana yakaladı. O halde benim neye ihtiyacım var? Benim şuna ihtiyacım var. Benim örneğin Adıyaman'ı seçtim. Adıyaman'ın I D'sine ihtiyacım var. Böylelikle şehirler I D'sindeki Adıyaman'ın I D'sine bakacağım. Bakın iki. ikiyi alacağım ve town'da I D'si, bakın city I D'si iki olanları çağır diyeceğim. Bakın iki olanlar.
Bu yüzden burada hemen gelip bir variable ile değişken oluşturup myValue adında bir variable ismi oluşturuyorum ve bu variable ismine de diyorum ki bu değer olarak member city'nin I D'sini getir. Niye I D'sini getirecek? Çünkü bakın şehirde biz option'lara neyi dolduruyorduk? Value'suna city'nin yani şehrin I D'sini dolduruyorduk. Burada şehir ismi gözüküyor evet ama option'ların value'suna biz şehrin I D'lerini dolduruyoruz. Şöyle de gösterebilirim istiyorsanız. Sayfaya sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle. Bakın option bir, option iki. Bakın option'ların value'larını görüyor musunuz? City'lerin I D'leriyle doldurdum. Peki. Bu kısmı anladınız. O halde geliyorum. Bu I D'yi çekmem gerekiyor. Benim tekrardan gelip buraya member city demem, dememe gerek yok. This dersem yani şuradaki neyse aynısını al demek oluyor. Yani bu tür isimleri görüp de o yeni bir kod farklı vesaire deyip bu nereden geldi diye düşünmeyin. Yani this'ler şurada ben neyi başlatıyorsam oradaki verinin I D'sini aynı şekilde almak istediğimi belirtiyorum. Yani member city'yi tekrardan yazmamak için this diyoruz. Geldim Ajax'imi başlattım. Türü ne dedim? Türü post dedim. U R L'imi gönderiyorum. Ajax işlemler dosyasına git. Oradaki page'e get olarak fill. Fill ise buradaki işlemleri yap. Bakın burada yazdığımız bir site U R L bizi ne kadar koddan kurtardı. Yani tekrar tekrar burada aynı şeyleri yazmamızı önlemiş oldu. Bizim için iyi oldu. Hemen şöyle göstereyim. Bakın geliyorum, devam ediyorum. Diyorum ki ne göndereceğim diyor. Ajax bana diyor ki ben P H P'ye ne göndereceğim? Şuradaki fill kısmına ne göndereceğim diyor. Fill doldurmak demek İngilizce'de. Bu yüzden ben bu ismi seçtim. Siz dilediğiniz ismi verin. Ben diyorum ki my I D diye sanal bir şey oluştur. Bir input ismi gibi bir şey. Ve onun içi, içerisine de şurada benim çektiğim şurada benim çektiğim member city'nin I D'sini yükle. Yani hangi I D oluyor? Şurada bakın şehrin I D'sini, member city'nin I D'sini çek diyorum. Ve bu my I D ile beraber P H P'ye gönder. Hangi datayı göndereceğim, hangi veriyi göndereceğim diyor. Diyorum ki şehrin I D'sini göndereceksin. Okey. Sonra diyorum ki verinin türü ne? Verinin türü text diyorum. Sabit bir text, yani düz bir metin. Şimdi success. Eğer Ajax başarılı olursa ne olacak? Ajax başarılı olursa data adındaki şu veriyi P H P bana geri gönderiyor. Bu şu function'ın içerisinde. Güzel. P H P'den verimi aldım. O halde ben P H P'den aldığım veriyi member town adı I D'li select'imin içerisinde, bakın şurada member Şöyle yapalım. Member town. Member town I D ile select'in içerisine şu H T M L ile bu benim P H P'nin gönderdiği verileri basacağım ekrana. Yani ne yapıyorum? P H P bana data diye bir şey gönderiyor. Ben o aldığım datayı member town I D'li select'imin içerisine yazdırıyorum H T M L ile. Güzel. Bu halde gidip şu fill'i oluşturmak gerekiyor. Hemen geldim. Bakın, Ajax işlemlerinin içerisine geldim. Şurada page vardı hatırlıyorsanız. Switch case yapısı yapmıştık. Ben burada birden fazla işlem yapabiliriz demiştim. Evet, gördüğünüz gibi yapıyoruz. Bak, eğer fill ise şu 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 işlemleri yap diyeceğiz ve kullanıcıya geri göndereceğiz. O halde hemen hızlıca I D'yi çekmekle başlayalım. Şimdi şuraya dikkat edin. Ben I D'yi çektim. I D'yi ne ile çektim? My I D ile çektim. Çünkü ben burada JavaScript'te my I D diye sanal bir input name'i oluşturdum ve bu input name'ini my value ile doldurmuştum hatırlıyorsanız. Buradan çektik. Post ile çektik. My option adında bir variable oluşturdum ve onu boş bir değere eşitledim. Değil, eşitlemeyebilirdik ama eşitledik. My option, option burada seçeneğimi belirliyorum. Niçin burada tekrardan ilçe seçi yazdım? Burada niçin tekrardan gerek duydum? Çünkü ben bunu değiştirdiğim anda şurayı silecek. Bakın, şurası şöyle olacak. Çünkü benim burada H T M L ile sadece şuradaki datayı yaz dedim Ajax'la. Ajax ne yapacak? Sadece burada datada ne varsa onu member town I D'li select'in içerisine yazacak. O halde gelecek, eğer bunu görmezse, bakın şunu görmezse bunu silecek. Çünkü sadece select'in içerisinde Ajax'la gelen data verisi olabilir. Başka hiçbir şey olamaz. Bu kısma dikkat etmenizi istiyorum. Niçin yaptık? Çünkü biz buradaki datayı silecek. Sileceği için şuradaki option silineceğinden dolayı, çünkü diyoruz ki member town'un içerisinde boşalt, sadece Ajax'a gelen şu datayla doldur demiş oluyoruz. Anladınız mı? O yüzden tekrardan yapıyoruz ki kullanıcı bunun silindiğini anlamasın. Bunu aslında gerçekte siliniyor. Ancak kullanıcının gözüne Ajax'la bir hile ile tekrardan onu getiriyoruz. Şimdi artık ilçeleri seçmek için veri tabanı bağlantımızı kullanalım. Bakın burada ne yaptık onu anlatalım. Ben dedim ki town adlı git tabloya git. Bakın town'a geldi. Şöyle. Şunu biraz küçültelim. Town'a geldi. Ben dedim ki town'da city I D'si where dedim. Koşul yazdım. City I D'si Benim gönderdiğim I D'ye eşit olanları getir. Ben neyin I D'sini burada çekiyordum? İlin I D'sini değil mi? Yani aslında burada ilin I D'sini alıyorum ve burada kontrol ediyorum. Örneğin ilin I D'si iki olacak. City I D'si iki olanları getirecek. City I D'si iki olanlar neler? Şunlar bakın, Adıyaman. Adıyaman'ın ilçelerini getirecek. Yani ben burada bir koşul yazıyorum. Diyorum ki şey, ilçeleri getir ama hangi ilçeleri? Sadece benim seçtiğim ildeki ilçeleri getir diyeceğim. Buradaki anlam o. Bu sorgu mu? Get rows'u kullandım çünkü birden çok ilçesi olabilir. Belki on on beş ilçesi vardır şehrin. Bunu bilemeyiz. Bu yüzden for each'i hemen ku-, ku-, kurup çekelim option'larımızı. Şimdi dikkat edin. For each ile döngü kurduk ve şuradaki my option'ın içerisine bakın nokta eşit dedik. Buraya dikkat edin. Nokta eşit. Bu ne demekti? Ben burada option'ı yazdım ya şuna. Şurada bir veri var. Ve bu veriye ek olarak şu verileri ekle diyeceğim. Yani her seferinde ekleye ekleye gidecek. Aksi halde en sonuncusu hangisiyse onu alacaktı. Buraya nokta demeseydik. Buraya nokta demek zorundayız ki her bir string'i bir öncekine ekleye ekleye gitsin. Yani her bir değeri. Ve en sonunda da echo ile bunu çıktı olarak versin. Bu echo'yu nasıl alacağız? Footer'da şu echo şu datanın içerisine yerleşiyor. Şu datadan H T M L'ine yazdırıyoruz JavaScript'te. Anladınız mı? JavaScript gidiyor, P H P'den veriyi alıyor, getiriyor, size sunuyor. Güzel. Şurada option'a ne yaptık? Value'suna dedik ki town I D, yani ilçenin I D'sini yaz. Bakın ilçenin I D'sini yazacağız value'suna bu option'ın. İçerisine de ismini yazacağız. Bakın town name. İsmi neyse onu yazacağız. Ve geri göndereceğiz. Çalıştıracağız. Güzel. Şu an herhangi bir sıkıntı kalmadı gibi. Bakın ilçeye bakıyorum, hiçbir şey yok. Adana'yı seçtiğim anda bakın Adana'nın ilçeleri geldi. Şurada Ankara'yı seçtiğimizde Ankara'nın ilçeleri geldi. Şuradan Hakkari'yi seçtiğimizde Hakkari'nin ilçeleri geldi. Şuradan Kütahya'yı seçelim. Kütahya'nın ilçeleri geldi. Bakın dediğim gibi eğer şuradaki ilçe seçi yazmasaydık, bakın şunu bir yoruma alalım. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi sayfa yenilenmeden yapıyoruz biz bu işlemi. Bakın Adana'yı seçtim. Gördünüz mü? İlçe seç kısmı gitti. E ben şu an görüyorsunuz ilçe seç kısmı yok. Yani içerisini tamamen boşalttığı için biz buraya tekrardan eklemek zorunda kalıyoruz.
Bunu da unutmayın. Tekrardan şöyle göstereyim. Aydın'ı ya da Balıkesir'i seçelim. Bakın Balıkesir'in ilçeleri geldi. Burhan. Gördüğünüz gibi Ajax gerçekten kullanışlı. Bize istediğimiz işlemleri sayfayı yenilemeden yapmamızı sağlıyor. Artık aklınıza hayalinize ne geliyorsa Ajax ile gönderiyorsunuz. P H P'de yaptığınız her işlemi yapabilirsiniz. Yeter ki Ajax'ı doğru kullanmayı öğrenin. Bir de son olarak ben size şunu da söyleyeyim. Yani şimdi şurada verileri görüyorsunuz. Biz verileri mesela formdan verileri şöyle çekiyorduk değil mi? Bir yöntem de şu. Eğer e, derin, daha üst düzey projeler yaparsanız zaten ihtiyacınız olacaktır. Bunu da göreceksiniz. Örneğin siz verileri şurada serialize array ile de çekebilirsiniz. Bunu niçin kullanıyoruz? Mesela siz o formdan olmayan bir veri daha eklemeniz gerekiyor. P H P'ye bir şeyler daha göndereceksiniz. O zaman siz şunu yapacaksınız. Gelip ilk önce şurayı bir yoruma alalım ya da silelim. Ben bir veri daha eklemem gerekiyor ama formdan değil. Ben buradan JavaScript'ten o şeyi göndereceğim. Ne yapıyorum? Kendim için şöyle isim belirliyorum. Bir alan belirliyorum. Yani diyorum ki bir sanal input oluşturuyorum. Diyorum ki böyle bir input varmış gibi düşün. Member'ın, örneğin üyenin I D'sini göndermem gerekiyor. Tabii çok spesifik şeyler göndereceksiniz. Value'suna da örneğin dört. Mesela yukarıdan çektiğiniz, yani artık burada ne yapıyorsanız, yani aklınıza hayalinize gelen her neyse artık. Ek olarak diyorum ki bu forma ek olarak şu alanı da gönder. Yani ismi name olan, value'su dört olanı gönder. Peki bunu nasıl çekeceğiz P H P'den? Member I D'yi görüyor musunuz? Geleceğiz. Şurada member I D diyeceğiz postuna. Böylelikle P H P'ye JavaScript'i kullanarak formda olmayan bir alan daha göndermiş oluruz. Buna ihtiyacınız olacak. Üst düzey projeler yazdığınız zaman bunu unutmayın, bu kodu. Burada push deyip tekrardan içerisine bir veri eklersiniz ve projenizde başarılı bir şekilde kullanırsınız. Sadece yapacağınız şurada my data dediğimiz şunu göndermek. Yani hiç fark etmiyor. Gelip ikisini gönder göndermenize gerek yok. Artık my data'ya eklemiş oluyorsunuz. Adı name olan, değeri dört olan bir input göndermiş oluyorsunuz aslında. Bu da aklınızda kalsın. İhtiyacınız olacaktır. Bunları not alın bir yere. Çünkü bunları ihtiyacınız olduğunda bulmanız günlerinizi alabilir. Hazır burada veriyoruz. Not alın. Evet, bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki hafta diğer derslerle devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.